Arkadaşlar herkese merhabalar. Videomuzda Toplumsal Duyarlılık Projeleri sistemine nasıl kaydolacağımızı, nasıl başvuru yapacağımızı ve başvuru esnasında önemli noktalara hep birlikte bakacağız. Öncelikle bilgisayarımızın tarayıcısından veya telefonumuzun tarayıcısından arama yerine TDM Atoyni yazıyoruz. TDM Atoyni yazdıktan sonra arkadaşlar birincide çıkması muhtemel. Çıkmazsa ikinci veya üçüncü site olur büyük ihtimal. Toplumsal Duyarlılık Projeleri Uygulama ve Araştırma Merkezi. Linkimiz de tdm.atoyni.edu.tr. Ben bu linki de zaten grupta paylaşacağım. Sitemize girelim hemen. Arkadaşlar sitemiz burası. Sitemize alta gelince projeler kısmı var. Bu projelerden de ilham alabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Projelerde bir göz atmanızı öneriyorum. Sisteme geçmeden önce proje etiket yazılarımız var arkadaşlar. Başvuru esnasında ve projede proje esnasında lazım olacak önemli nüans noktalardan bir tanesi. Proje etiket yazılarına giriyoruz arkadaşlar. Bu ilk ikisi de lazım da daha çok biz üçüncüyü kullanıyoruz. Bunu A4 kağıdına arkadaşlar indirerek A4 kağıdına renkli bir şekilde çıktısını alıyoruz. Projede fotoğraflarımızı çekerken değerli arkadaşlar şunu da söyleyeyim öncelikle. Projemizde Zeynep hocamız da söyledi. Projemizde çok fotoğraf çekiyoruz. Yani bir iki fotoğrafla geçiştirme yapmıyoruz. En az bir 10-15 fotoğraf olsun projemizde. Ekstradan bir iki fotoğraf da arkadaşlar göstermiş olduğum şu fotoğrafın da şu kağıdın resmi çekerken orada olması gerekiyor. Yani görünmesi gerekiyor fotoğraf çekerken. Bunu da söyledikten sonra hemen sistemimize giriş yapalım. Sitemize girdikten sonra yeni proje başvuru kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra eski arkadaşlar zaten buradan hemen e-postasını ve şifresini giriş yapıp sisteme giriş yapıyor. Eğer ilk projeniz olacaksa kaydol kısmına tıklıyoruz. Kayıt türünü öğrenci olarak seçiyoruz. TC kimlik numaramızı giriyoruz. Doğum tarihimizi gün, ay, yıl olarak girdikten sonra TC kimliğimizde tam adımızı yazıyoruz buraya. TC kimliğimizde bulunan tam adımızı yazıyoruz. Sonrasında soyadımızı giriyoruz. E-postamızı arkadaşlar benim önerim size üniversitemizin vermiş olduğu e-postayı girmeniz. Sonrasında telefon numarası kısmında da başına 0 olacak şekilde telefon numarasını girip hesap oluştur bölümüne tıklıyoruz. Arkadaşlar yeni proje başvuru kısmına tıkladıktan sonra sistem açıldı zaten. Hesaplı kaydoldan da kaydolduk. Şimdi sisteme girelim. Mailimizi yazıyoruz. Sonra şifremizi giriyoruz.
Sonrasında giriş yap butonuna tıklıyoruz. Arkadaşlar sistemimiz açıldı. Proje başvuru ekranına yavaştan geçelim. Proje işlemlerine tıkladık bir kere. Sonrasında iki yer açıldı. Projelerim kısmına tıklıyoruz biz. Sonrasında böyle bir yer açıldı. Daha önce proje yapmış arkadaşların projeleri burada görünecek. İlk arkadaşların da zaten projesi olmadığı için görünmeyecek haliyle. Arkadaşlar proje ekle yerine tıkladık. Sonrasında yürütücü zaten ismimiz görünüyor. Sonrasında proje adı. Arkadaşlar benim sizlere önerim proje adımız biraz daha spesifik, özel olsun. Üzerine düşünülmüş olsun yani. Ve yazarken de proje isminin baş harflerinin büyük olmasına dikkat edelim. Büyük küçük harf uyumuna dikkat edelim. Sonrasında proje türü var. Proje türümüz, projemiz hangi türe uygunsa onu seçiyoruz buradan. Ardından sürdürülebilir kalkınma amacı var. Onu da yine hakeza projemiz hangisine uyumluysa onu seçiyoruz. Sonrasında fakültemizi seçiyoruz. Zaten tıkladığımda hemen geliyor. Seçiyoruz. Bölümünü seçiyoruz. Danışman TC'sini ben grupta paylaşacağım. Danışman TC'sini girdikten sonra, bura önemli arkadaşlar. Danışman TC'sini girdikten sonra Zeynep hocamızın ismi zaten direkt çıkıyor. Ders kapsamında mı? Arkadaşlar burası evet de seçebilirsiniz, hayır da seçebilirsiniz. Evet seçerseniz burada üniversite seçmeli 3 toplumsal duyarlılık projeleri dersini seçmek zorundasınız. Hayır'a da basabilirsiniz. Hiçbir fark yok. Çalışma türünüz. Bireysel çalışmaysa bireysel tıklayın. Grupça çalışacaksanız ki derste de konuştuk. Herkes en az bir tane proje yapmak zorunda. Grupça olursa bile grup isimleri. Mesela ben ve iki arkadaşımsa grubu seçiyoruz. O iki arkadaşım da grubu seçiyor bu işlemleri yaparken. Ve diğer arkadaşım da grubu seçiyor. İlerleyen bölümlerde de üçümüzün ismini hepimizin projesine giriyoruz arkadaşlar. Grupta seçtikten sonra kaydede tıklıyoruz. Kaydede tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada hemen deneme yeri açıldı bende. Artık projemiz bir başlık altına girdi. Hemen işlem yerine tıklıyoruz ve projeye içerik yaz yerine giriyoruz. Başlangıç tarihimizi bugün ayın 18'i mesela 30'unda yapalım diyelim. Zaten kendisi bitiş tarihini kendisi anlatıyor. Anahtar kelimeleri yazıyoruz. Hemen yazayım iki tane. Yeri arkadaşlar mavi salonda yaptığımızı öngörelim.
Kurum adı da Atatürk Üniversitesi yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi siz burada arkadaşlar mesela okulda yapacaksanız, mesela okullara gidiyoruz. Yakutiye İlçe Müdürlüğü ile bizim anlaşmamız vardı. Oradaki herhangi bir okula gidiyorsanız o okulun ismini yazıyorsunuz. Yine kurum adını Atatürk Üniversitesi yazabilirsiniz veyahut o okulun yine adını yazabilirsiniz. Sonrasında kaydet ve ikinci adıma geçe tıklıyoruz. Amaç kısmını arkadaşlar projemizin amacını buraya ayrıntılı bir şekilde giriyoruz. Girdikten sonra üçüncü adıma geçiyoruz. Gerekçemizi. Gerekçemizde yine hakeza arkadaşlar sürdürülebilir kalkınma amacı ilişkisiyle birlikte gerekçemizi buraya girdikten sonra yine devam ediyoruz. Toplumsal katkı boyutunu yine ayrıntılı bir şekilde giriyoruz. Sonrasında yöntemimizi yine ayrıntılı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Etkinlik kısmında etkinliğimizi işte etkinlikte ne yapacağız? Hangi gün olacak? Tekrardan buraya gireceğiz. İşte özeti, etkinliğimizin özeti şeklinde buraya dolduracağız. Burayı da doldurduktan sonra arkadaşlar harcamalar adımına geldik. Şu anda bütçe verilmiyor diye biliyoruz arkadaşlar. Bir daha hocamıza soracağım ben. Şu an hala bütçe verilmiyor. Eğer bütçe verilirse bunu evet seçeceğiz. Eğer bütçe verilmeyecek ya da siz bütçesiz bir proje gerçekleştirecekseniz hayır seçeceksiniz. Biz bütçe verildiği olasılığı görelim. Zaten diğeri kolay. Hayır deyip geçeceğiz diğer adıma. Harcama talebiniz var mı? Evet seçiyorum. Evet seçtikten sonra yukarıda bir artı butonu geliyor. Artı butonuna tıkladıktan sonra harcama türü. Değerli arkadaşlar, burada ulaşıma 4'te 1 fiyat veriliyor sadece. 625 lira sadece ulaşıma verebilirsiniz. Mesela 2500 liralık bir harcama yaptığınızı farz edelim. 625 liralık bir ulaşım gideriniz olabilir en fazla. Mesela kırtasiyeden biz bir okula gidelim. Okulda çocuklara boyama kalemi, defter, silgi, kalem alalım. Burada arkadaşlar harcama talebi açıklaması kısmına boyama kalemi yazıyorum. Sonrasında harcama detayına değerli arkadaşlar bir malzeme alacak olursak Birçok yerden fiyat alalım değerli arkadaşlar. En uygun maliyetli olanı, düşük ve kaliteli ürünü bulmaya çalışalım. Bulduktan sonra buraya da şöyle bir yazı yazalım. Birçok yerden fiyat bilgisi alınıp en uygun maliyetli, düşük ve kaliteli ürün bulundu. Adet fiyatı, mesela adet fiyatımız boyama kaleminin şu an örnek veriyorum, 75 TL olsun. 20 çarpı 20 tane alacağız boyama kalemi. 20 kişilik bir sınıfa gidiyoruz farz edelim. 20 çarpı 75 TL eşittir 1500 TL şeklinde yazıyoruz. Harcama maliyeti kısmına da 1500 yazıyorum arkadaşlar. Sonrasında kaydete tıklıyorum. Kaydete tıkladıktan sonra burada işte girdilerinizi siz girersiniz. 8. adıma geçiyoruz. Dış geliri kısmına geldik. Değerli arkadaşlar, işte dış geliriniz varsa burada evet seçiyoruz. İşte sponsorumuz var mı? İşte katılımcı ücret geliri var mı? Diğer gelirler var mı şeklinde bunları da giriyoruz. Bunları da girdikten sonra arkadaşlar 9. adıma geçiyoruz. Biraz önceki grup üyeleri kısmı. Bireysel yapmışsanız zaten başta bireyseli seçtik. Grupça yapıyorsanız grup çalışması seçtiğimiz için bu sekme açıldı. Bu sekmede de arkadaşlar 3 arkadaşımızla yapıyoruz veyahut 2 arkadaşımızla yapıyoruz. Farz edelim. Hem kendi adımızı, soyadımızı, doğum tarihimizi, TC'mizi, üniversitedeki e-postamızı ve telefon numaramızı giriyoruz. Hem de arkadaşımızınkini giriyoruz. Kaç kişi yapıyorsak. Mesela 3 kişiysek mesela, ben dahil 3 kişiysek bu üçümüzün de adı burada gözükecek. Bunu 3 kere buradan kişileri kaydetmemiz gerekiyor. Sonrasında arkadaşlar 10. adım projeyi gözden geçir kısmı. Burada da arkadaşlar tekrardan projeyi gözden geçiriyoruz. Kabul ediyorum butonuna tıklayıp tamamlaya basıyoruz ve danışman hocamıza gitmiş oluyor. Danışman hocamız bunu okuyacak tabii. Okuduktan sonra eğer uygun görürse bir üst merciye gönderecek, görevliye. Görevli de uygun görürse hakem heyetine gönderecek. Hakem heyeti de uygun görürse komisyona gönderecek. Komisyonda da projemiz onaylanırsa projemize yapmaya başlayabiliriz demek. Arkadaşlar projemizi gerçekleştirdik. Projeyi gerçekleştirirken de yine değineyim. Fotoğraf çekmeye, bol bol fotoğraf çekmeye özen gösterelim. En az 10-15 tane fotoğrafımız olsun. Ekstradan da o gösterdiğim toplumsal duyarlılık projeleri tarafından desteklenir yazısında ben yine gruptan paylaşacağım. Onu da A4 kağıdına çıktısı olacak şekilde fotoğraf, bir iki fotoğrafta görülecek şekilde de yine fotoğrafımızı çekelim. Projemizi tamamladıktan sonra arkadaşlar sonuç kısmına geçiyoruz yavaştan. Ben mesela önceki projelerimden göstereyim. Mesela arkadaşlar bu projeyi tamamlandı olarak Şu an görelim. Burada projeyi tamamla yazısı çıkacak. Projeyi tamamla yazısı çıktıktan sonra şöyle bir rapor yükle görüntüle kısmı oluyor. Rapor yükle görüntüle kısmından arkadaşlar burada teker teker projenin fotoğraflarını gireceğiz sağ tarafa. Ekstradan sonuç raporuna da arkadaşlar sonuç raporuna da şöyle görünüyor mu bir bakalım bizimkisi. Bizimkisi görünmüyormuş. Bunu da göstereyim birazdan. Ekstradan bir de Word dosyası veya da PDF dosyası buraya ekleyeceğiz. Tabii PDF ve Word dosyasının içine de hangisiyle yapıyorsak, hangisiyle çalışmayı yapıyorsak onun içine de fotoğrafları atmayı unutmayalım. Şimdi sonuç raporuna geçelim hemen. Arkadaşlar sitemizde hemen girdiğimizde solda örnek proje sonuç raporu diye sekme var. Ona tıkladıktan sonra şöyle bir Word dosyası önümüze açılıyor. Bu Word dosyasında arkadaşlar projemizin adını değiştiriyoruz. Neyse ne girdiysek. Sonra projenin kodunu yine hakeza proje içeriğinden. Mesela şuradan hemen göstereyim size onu da. Projelerime giriyoruz. Mesela şu projenin proje koduna bakalım. Proje detaya tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradaki proje numarasını oraya yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Proje danışmanı, danışman hocamızın ismini giriyoruz. Profesör Doktor Zeynep Karaman Özlü şeklinde. Proje yürütücüsü burada araştırma görevlisiymiş. Proje yürütücüsü kim kaydolup giriş yaptıysa, projeye başvuru yaptıysa onun ismini yazıyoruz. Ve grup üyelerini yazıyoruz arkadaşlar. O iki arkadaşımızı veyahut bir arkadaşımızı buraya ismini yazıyoruz. Şu tarih kısmını değiştirelim tabii ki de. Sonra içindekiler kısmı var. Değerli arkadaşlar hemen sonuç raporuna gelecek olursak özetini yazıyoruz proje raporunun anahtar kelimelerini ne yazdıysak projede onları giriyoruz. İngilizcesi olur veyahut olmaz fark etmez. Siz bilirsiniz hangisini uygun görürseniz artık. Sonrasında etkinlik boyunca tüm fotoğraflarda bunu kesinlikle yazmamız gerekiyor zaten. Bunu hiç silmeyin. Dursun. Giriş kısmını yazıyoruz arkadaşlar. Etkinlik kısmını yine hakeza buradaki şekilde ayrıntılı yazıyoruz. Sonrasında sonuç kısmını yazıyoruz. Buradaki şekilde. Sonra ait görselleri, projeye ait görselleri yüklüyoruz. Ve arkadaşlar kaydediyoruz. Kaydettikten sonra sistemimize gelip Şöyle göstereyim bir daha. Sistemimize gelip şöyle projelerime tıklıyoruz. Projeye tıkladıktan sonra işlem bölümünden rapor yükle, görüntüle kısmından Word dosyamızı veyahut PDF dosyamızı buradan yükleme kısmı oluyor. Yüklüyoruz. Proje rapor galeriyi de yine hakeza fotoğraflarımızı teker teker ayrıca yüklüyoruz. Ve en son buranın en sonunda tamam, tüm sorumluluğu üzerime aldım gibi bir sekme oluyor. Onu da tıklayıp tamamla ve göndere tıklıyoruz ve projemiz raporu artık gönderilmiş oluyor ve iş bitmiş oluyor. Tabii daha sonrasında hemen bir hafta geçtikten sonra şurayı tekrardan kontrol ediyoruz. Burası tamamlandı yazdığı anda, başvuru aşamasında yeri tamamlandı yazdığı anda artık bizim dersimizle alakalı hiçbir bağımız kalmıyor. Bitmiş oluyor yani ödevimizi vermiş oluyoruz. Dönemi kapatmış oluyoruz. Zaten hocamız kimseyi BA ile veyahut BB ile geçirmiyor. Projesi tamamlandı yazan kişilere hep AA ile geçiriyor. Bunu da söylemiş olayım. Ve yine tekrardan sorunuz veyahut bir sıkıntı yaşarsanız bana gruptan, grubu da açacağım zaten. Mesajlarınızı gruptan yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.